John Bevere, Tanrım Neredesin? altıncı Bölüm. Göksel Ödül. Bazı insanlar geçmişi kurcalar ve başlarına gelmiş bütün dertleri açığa çıkarırlar. Sonra da geleceğe bakarak dertlerin gelmeye devam etmesini beklerler. Sonra hayatları boyunca sendeleyip tökezlerler. D L Moody. Kardeşler, kendimi bunu kazanmış saymıyorum. Ancak şunu yapıyorum. Geride kalan her şeyi unutup ileride olanlara uzanarak Tanrı'nın Mesih İsa aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü kazanmak için hedefe doğru koşuyorum. Filipeliler üç, on üç, on dört. Elçi Paulus Yeni Anlaşma mektuplarının üçte ikisini yazdı ve diğer uluslardan kiliselerin birçoğuna öncülük etti. Hizmeti tüm dünyaya yayıldı ve gene de hayatının sonlarında başarmadım dedi. Tatmin olmamıştı ve yarışı bitirip göksel ödülünü alana kadar da olmayacaktı. Yarışımızı bitirmemiz ve göksel ödülümüzü almamız için yüreklerimize yerleştirmemiz gereken ilk şey henüz başaramadığımız ya da elde etmediğimizdir. Kusursuzlaştırılmadık. Değişmeye ve büyümeye devam etmeliyiz. Musa da muazzam bir çağrı aldı. üç milyonluk bir halka önderlik etti. Ve eski antlaşmada benzeri olmayan mucizevi belirtilerin ve harikaların aracısı oldu. Ancak Tanrı Musa'nın tüm yeryüzündeki en alçak gönüllü adam, en öğretilebilir olduğunu söyledi. Kendisini varmış saymadı ama yarışı tamamlamak ve göksel ödülü almak için gayret etmeyi sürdürdü. Büyümek ve değişmek için öğretilebilir olmalıyız. Tanrı için yarışımızı tamamlamak için yapmamız gereken ikinci şey, geride kalan her şeyi, zaferleri ve yenilgileri unutmaktır. Bir kez daha Yeşaya kırk üç, on sekiz, on dokuzu hatırlayın. Olup bitenlerin üzerinde durmayın. Düşünmeyin eski olayları. Bakın yeni bir şey yapıyorum. Olmaya başladı bile. Fark etmiyor musunuz? Çölde yol, kurak topraklarda ırmaklar yapacağım. Geçmiş başarısızlıkların, reddedilmişliklerin ya da günahların üzerinde durmak bizi Mesih'te ilerlemekten alıkoyar. Ancak geçmişteki zaferlerimiz de bizi geride tutabilir. Eğer aşırı güvenli ve kendimizden emin hissediyor ve bizi desteklemesi ve doğrulaması için geçmiş başarılara güvenmeye başlıyorsak, Tanrı'nın bizim için şimdi ayırdığı şeyi kaçırırız.
Tanrı'nın Yeşaya kırk üçte söylediği şey tam olarak budur. Eski şeyler ondan kaynaklandı. Ama bizim için tasarladıklarını başarmak amacıyla ilerlemeye devam etmek için Tanrı'nın geçmişte bizim aracılığımızla hareket ettiği yolları bırakmaya hazır olmalıyız. Eğer bırakmazsak eski şarap tulumu olma tehlikesine gireriz. Pavlus da bu gerçeği vurgular. Çocukken çocuk gibi konuşur, çocuk gibi anlar, çocuk gibi düşünürdüm. Yetişkin biri olunca çocukça davranışları bıraktım. Şimdi her şeyi aynadaki silik görüntü gibi görüyoruz. Ama o zaman yüz yüze görüşeceğiz. Şimdi bilgim sınırlıdır ama o zaman bilindiğim gibi tam bileceğim. birinci Korintliler on üç, on bir, on iki. Bir çocuk hatalı değildir. Sadece olgunlaşmamıştır. beş yaşındayken tüm dünyam oyuncak kamyonlardan ve legolardan ibaretmiş gibi görünüyordu. Alfabeyi söylemek büyük bir başarıydı. Hayatı karanlık bir camın ardından görüyordum. Çünkü hayatın daha karmaşık ve büyük unsurlarını ele almak için yeterince olgunlaşmamıştım. on sekiz yaşıma geldiğinde oyuncak kamyonlar ve legolar geçmişte ait anılar oldu. Artık yılların getirdiği olgunlukla hayatı o kadar karanlık bir camın ardından görmüyordum. Anlayış düzeyim ve kapasitem büyümüştü. on sekiz yaşındaki biri beş yaşındaki gibi davranırsa bu anormal bir durum olur. Büyüdükçe eski çocukça yolları ve anlayışları bırakır ya da unuturuz. Zira artık ihtiyaçlarımız ve zevklerimiz açısından yararlı ya da işlevsel değillerdir. Aynı şekilde tanrısal şeylerde büyürken, hayatın aşamalarında ilerlerken eski, olgun olmayan şeyleri bırakmalıyız. Pavlus şimdi Tanrı'nın yollarını ve görkemini silik gördüğümüzü söyler. Ama ödülü kazanmak için koştukça Tanrı'yı yüz yüze göreceğimiz ana dek giderek daha net bir görüşe kavuşacağız. Diğer bir deyişle bilindiğimiz gibi onu bileceğiz. Pavlus'un bu sözünü ettiği göksel ödül nedir? Bu soruyu bir önceki ayette cevapladı. Filipililer üç onda der ki, ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak, dirilişinin gücünü ve acılarına ortak olmanın ne demek olduğunu bilmek ve böylece ne yapıp yapıp ölümden dirilişe erişmek istiyorum. Tanrı'nın göksel ödülü, oğlu İsa Mesih'in benzerliğine dönüşmek, yani bizi bildiği gibi onu bilmektir. Bu hedefe varana dek tatmin olmamalıyız. Bu yüzden Tanrı'nın yüreğini aramaktan asla vazgeçmemeliyiz.
Göksel ödülün ardından gitmek için yapmamız gereken üçüncü şey hedefe doğru koşmaktır. Buradaki koşmak sözcüğü bir direnç ya da baskı ima etmektedir. Rabbi tanımanın önünde engel vardır. Şeytan için en büyük tehdit İsa Mesih'in benzeyişine dönüşmüş bir insandır ve karanlığın güçleri bunu engellemek için var güçleriyle saldıracaktır. İmanlılar Mesih'in benzeyişine dönüştüğünde artık kendileri için değil, içlerinde yaşayan kişi için yaşarlar. Bundan sonra Mesih'teki yaşamlarının daha bol ve güçlü bir ifadesine giriş yapacaklardır. İşte bu nedenle Pavlus, onu tanımak için acılarına ortak olmayı bilmemiz gerektiğini söyler. Sözünü ettiği bu bedendeki acılar benliğin ölümüne dek olup diriliş yaşamı getirecektir. Petrus şöyle yazar: Mesih bedence acı çektiğine göre siz de aynı düşünceyle silahlanın. Çünkü bedence acı çekmiş olan günaha sırt çevirmiştir. Sonuç olarak dünyadaki yaşamın geri kalan bölümünü artık insan tutkularına göre değil, Tanrı'nın isteğine göre sürdürür. birinci Petrus dört, bir, iki. Eğer bedende acı çektiysek artık dünyanın tüm günahlı tutkularının ardından giden kendi yolumuzun yönetimini ya da odağı altında değiliz. İçimizde işleyen Mesih'in karakterine sahibiz. Mesih'le birlikte acı çekmek. Mesih'in acıları ne demektir? Birçokları bunu yanlış anlamıştır. Zira bazı dini öğretiler bu kutsal kitap kavramını yozlaştırmıştır. Acı çekmek, hastalıktan ölmek ya da faturalarınızı ödeyecek para bulamamak değildir. Tanrı'yı fedakarlığınızla harekete geçirmek için haftalarca yemek yememek değildir. Acı çekmek fedakarlık değil, itaattir. İbraniler mektubunun yazarı Mesih'in acılarının ne olduğunu açıklar. Mesih, yeryüzünde olduğu günlerde kendisini ölümden kurtaracak güçlü olan Tanrı'ya büyük feryat ve gözyaşlarıyla dua etti. Yakardı ve Tanrı korkusu nedeniyle işitildi. Oğul olduğu halde çektiği acılarla söz dinlemeyi öğrendi. İbraniler beş, yedi, sekiz. İsa yeryüzüne itaati getirmedi. O itaati öğrenmek zorundaydı. İtaat etmek daha kolayken babasına itaat ederek öğrendi. İnsanları değil, Tanrı'yı hoşnut etmeye çalıştı. İnsanların onun itaatinden uzun vadede yararlanacaklarını biliyordu. Petrus, gerçek acı çekmeyi insan tutkularına karşı Tanrı'nın isteğine göre yaşamak olarak tanımlar. birinci Petrus dört, iki. Mesih'in acılarının anlamı zihnimiz, duygularımız ya da bedensel duyularımız bizi rahatın, ödülün ya da zevkin yolunda yürümeye çağırdığında Tanrı'nın yolundan gitmektir.
Bu durum sıklıkla Tanrı bize bir yoldan gitmemizi söylerken eşimiz, dostumuz bir başka yoldan gitmemizi istediğinde görülür. Maalesef genellikle bize en yakın insanlar bu direnci gösterirler. Bunun klasik bir örneği ölümüyle ilgili konuştuğunda Petrus'un İsa'ya karşı çıkmasıdır. Bundan sonra İsa kendisinin Yeruşalim'e gitmesi, ileri gelenler, başkâhinler ve din bilginlerinin elinden çok acı çekmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini öğrencilerine anlatmaya başladı. Bunun üzerine Petrus onu bir kenara çekip azarlamaya başladı. Tanrı korusun ya Rab, senin başına asla böyle bir şey gelmeyecek dedi. Ama İsa Petrus'a dönüp çekil önümden şeytan dedi. Bana engel oluyorsun. Düşüncelerin Tanrı'ya ait değil, insana özgüdür. Matta on altı, yirmi bir yirmi üç. İsa öğrencilerine Tanrı'ya itaat etmek için Yeruşalim'e gitmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini açıkladı. Petrus belli ki İsa'nın sözlerinin dirilişle ilgili kısmını işitmedi. Aksi halde İsa'nın yaklaşan ölümü karşısında canı bu kadar sıkılmazdı. Petrus'un düşüncelerini duyabiliyor musunuz? Bir dakika, sen Mesih'sin. Bu gerçek az önce açıklanmıştı. Ve krallığını kurman ve İsrail'i gönencine kavuşturman gerekiyor. Senin ardından gelmek için işimi, karımı ve ailemi bıraktım. Seni izlemek için arkadaşlarımı kaybettim. Bu işe çok zamanımı verdim. Bir itibarım oldu. Havra yöneticileri senin çılgın olduğunu düşünüyor. Gazete ve dergiler senin ne kadar tartışmalı olduğun hakkında sürekli makaleler yayınlıyor. Sosyal medyanın en sıcak konususun ve konuşulanlar çoğu aleyhine. Birçok tanınmış din önderi ve ilahiyatçı seni sapkın olarak görüyor. Ve şimdi ölümden söz ediyorsun. Peki bu durumda ben ne olacağım? Bütün bu zaman boyunca senin ardından geldim. Ama şimdi kötü bir şöhretten başka elimde hiçbir şey kalmayacak. Sonra Petrus kendini tutamadı. Hayır Rab, bunu yapamazsın. Yorumlu. İsa, Petrus'un düşüncelerinin bencilce ve dünyevi olduğunu o anda bildirmeliydi. Çünkü olaylara Tanrı'nın gözünden bakmıyordu. Dünya, şeytan, bu dünyanın ilahı ikinci Korintliler dört dört tarafından kendi çıkarlarının aranması için eğitilmektedir. Göklerin egemenliği ise tam tersidir. Bu nedenle Tanrı'nın isteğini yerine getirmek için kültürel akışın tersi istikametinde yürümeliyiz. Düşüncesi dünyanın etkisi altındaki Rab'deki bir kardeşe karşı gelmek olsa bile bunu yapmalıyız. Petrus kötü bir adam değildi ama bu konudaki düşünce biçimi Mesih'e değil dünyaya uygundu. İşlerin nasıl yürümesi gerektiğiyle ilgili bakış açısı yüzünden değişime direniyordu. Bunun bir başka örneği İsrailoğullarının Kenan ülkesine casuslar göndermesidir.
Çölde bir yıldan fazla bir zaman geçirdikten sonra Tanrı, Musa'ya vaat edilmiş ülke hakkında bilgi toplamaları için oraya casus göndermelerini buyurdu. Musa her oymaktan on iki adam seçti. Bunlardan ikisi Yeşu ve Kalev'di. Casuslar ülkeyi araştırmaktan geri döndüklerinde görmüş oldukları şeyler ve ne yapılması gerektiği hakkında birbirleriyle çelişen raporlar verdiler. On adam şöyle dedi. Ancak orada yaşayan halk güçlü, kentlerde surlu ve çok büyük. Orada Anak soyundan gelen insanları bile gördük. Amalekliler Negev'de, Hititliler, Yavuslular ve Amorlular dağlık bölgede. Kenanlılar da denizin yanında ve Şeria ırmağının kıyısında yaşıyor. Bu halka saldıramayız. Onlar bizden daha güçlü dediler. Araştırdıkları ülke hakkında İsrail arasında kötü haber yayarak boydan boya araştırdığımız ülke içinde yaşayanları yiyip bitiren bir ülkedir dediler. Üstelik orada gördüğümüz herkes uzun boyluydu. Çölde sayım on üç, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki. Kalev ve Yeşu ise bunlardan çok farklı bir rapor sundular. Kalev, Musa'nın önünde halkı susturup oraya gidip ülkeyi ele geçirelim. Kesinlikle buna yetecek gücümüz var dedi. Eğer Rab bizden hoşnut kalırsa süt ve bal akan o ülkeye bizi götürecek ve orayı bize verecektir. Ancak Rab'be karşı gelmeyin. Orada yaşayan halktan korkmayın. Onları ekmek yer gibi yiyip bitireceğiz. Koruyucuları onları bırakıp gitti ama Rab bizimledir. Onlardan korkmayın. Çölde sayım on üç otuz, on dört sekiz dokuz. Bu on iki adamın hepsi ülkeyi araştırmak için birlikte yolculuk ettiler. Aynı ülkeyi, kentleri ve halkları gözlemlediler. O zaman neden bunlardan on tanesi belli bir tür rapor verirken diğer ikisi bunun tam karşıtı bir rapor verdi? Bakış açılarındaki farklılıktan. Tanrı, Kalev ve Yeşu'nun farklı bir ruha sahip olduklarını söyledi. Çünkü onu tüm yürekleriyle izlemişlerdi. Çölde sayım on dört yirmi dört. Diğer bir deyişle insanların isteklerinden uzaklaşarak Tanrı'nın isteğine yaklaşmışlardı. Kendini koruma açısından değil, Tanrı'nın gözlerinden görmüşlerdi. On casusun neden Yeşu ve Kalev'den farklı gördüğünü anlamanın anahtarı budur. Bu on kişi Tanrı'nın istekleri yerine kendi rahatlarıyla, güvenlikleriyle ve aileleriyle daha fazla ilgiliydi. Hayatları Tanrı'nın krallığı ile değil, onları etkileyecek şeylerle yönetiliyordu. Tanrı'nın onları asla terk etmeyeceğini ve önlerine koyduğu her şeyden onlara başarı sağlayacağını bilemediler. Bu hatalı düşünce nüfusun geri kalanına da etkiliydi. Zira hepsi birden şöyle dedi. Bütün İsrail halkı Musa ile Harun'a karşı söylenmeye başladı. Onlara, Keşke Mısır'da ya da bu çölde ölseydik dediler. Rab neden bizi bu ülkeye götürüyor? Kılıçtan geçirilelim diye mi? Karılarımız, çocuklarımız tutsak edilecek. Mısır'a dönmek bizim için daha iyi değil mi? Çölde sayım on dört, iki, üç. İsrailoğulları midelerinin dolu olduğu ve belli bir istikrar içinde yaşadıkları Mısır'daki eski güzel günlerine bakıyordu. Mısır'da kölelik etmelerine rağmen şimdi içinde bulundukları durum esaretten çok daha zor görünüyordu. Hepsi birden gerekli olan bir değişime direniyordu. Göçebe hayat tarzları ve yiyecek tercihleri idealden uzak olsa da çöle alıştıkları için güvende hissediyorlardı. Bunun sonucunda vaat edilmiş ülkeyi asla görmediler ve hayatları için Tanrı'nın isteğini asla yerine getirmediler. Ne var ki Yeşu ve Kalev bastırmak zorunda kaldı. Karşılaştıkları bu direnç onları tamamen susturmayı düşünen kendi kardeşlerinden geliyordu. Topluluk onları taşa tutmayı düşünürken çölde sayım on dört on, Yeşu ve Kalev'e karşı koyanlar yenilenmemiş düşüncelere sahipti ve hala dünya gibi düşünmeye ve görmeye alışkınlardı. Ve kendi yollarına sıkışmışlardı. Çöl düşüncesine takılmışlardı. Elçi Pavlus da Yeşu ve Kalev gibi geride kalan her şeyi unutmak ve göksel ödülü kazanmak için hedefe doğru koşmak zorunda olduğunu söyledi. Filipililer üç on dört. Yeşaya kırk üç on sekiz on dokuza tekrar bakalım. Çünkü bugün bizi kesinlikle teşvik eden bazı talimatlar içerir. Olup bitenlerin üzerinde durmayın. Düşünmeyin eski olayları. Bakın yeni bir şey yapıyorum. Olmaya başladı bile. Fark etmiyor musunuz? Çölde yol, kurak topraklarda ırmaklar yapacağım. Üzücüdür ki bugün bile Tanrı'nın onlar için belirlediği isteği yerine getirerek özgürlüğe koşmak yerine tutsaklıklarının güvenliğinde kalmayı tercih edecek çok kimseler vardır. Aşina oldukları ama baskıcı ortamlarından çok ilerideki değişimden korkarlar. Tanrı'nın geçmişte yaptıklarıyla tatmin olan ve yeni meydan okumaları göğüslemeye isteksiz olanlar vardır. Tanrı geçmişte onların aracılığıyla büyük işler yapmıştır. Ancak önceki başarılarının platosunda kamp kurmuşlardır. Tanrı'nın isteğine itaat etmek yaşam ve özgürlük getirir ve hakiki tatmin bulmanın tek yoludur. Ancak göksel ödüle doğru koşmak mevcut koşullarınız altında imkansız gibi görülebilir. Tanrı Yeşaya'nın ağzından yeni bir şey yapacağını söyledi. Ama bu yeni şeyin çölde olacağını vurguladı.
Diğer bir deyişle Tanrı'nın isteğini yerine getirmek için ruhun ardından giderken kendimizi imkansız, kurak görünen bir durumda bulacağız. Ama bildiğimiz gibi insanlar için imkansız olan Tanrı için mümkündür. Luka on sekiz yirmi yedi. Zira çöl durumunuzun diğer tarafında bol yaşam, zafer ve tatmin vardır. Siz siz olun, Tanrı'nın isteklerini benimsemeye isteksiz davranan ve kendilerini çölün yoksunluklarından kurtaracak değişime direnen o on casus ve halkın geri kalanı gibi olmayın. Aksine Tanrı'nın size vaat ettiği göksel ödülünüzü kazanmak için güvenle yola koyulun. Yolculuğunuzda hayatta kalmanın ipuçları. altı. Yapılmayacaklar listesi. İsraillerin çölde geçirdikleri acı deneyimler ışığında kurak yerdeki geçici konaklamamız sırasında yapmamamız gereken bazı şeyler vardır. Aslında bu, Hristiyan yaşamının hiçbir döneminde yapılmaması gerekenlerin iyi bir listesidir. Ama belki de çölde mücadele ederken bu günahların ayartısı daha büyüktür. Başlıca yapılmaması gereken şunlardır. bir. Kötü şeylere şehvet duymak. Yoksunluğa düştüğümüzde bazen yanlış şeylerin bizi daha iyi, daha mutlu hissettireceğini düşünürüz. iki. Putların ardınca gitmek. Tanrı'nın sözüne aykırı olduğunu bildiğimiz tutkularımızın peşinde gitmektir. Bir kimseyi ya da nesneyi İsa'dan daha çok sevmektir. üç. Cinsel ayartılara ve ahlaksızlığa teslim olmak. dört. Rabbi denemek. beş. Şikayet, şikayet, şikayet. Paulus Korintlere birinci mektubunda çölde yaşamış atalarımızdan oldukça fazla şey öğrenebileceğimizden söz eder. Kardeşler, atalarımızın hepsinin bulut altında korunduğunu ve hepsinin denizden geçtiğini bilmenizi istiyorum. Ne var ki Tanrı onların çoğundan hoşnut değildi. Nitekim cesetleri çöle serildi. Bu olaylar onlar gibi kötü şeylere özlem duymamamız için bize ders olsun diye oldu. birinci Korintliler on, bir, beş, altı. İsrail halkı büyük bir bedel ödedi. Öyleyse onların hayatından ders alalım. Dostum, çölde Tanrı'nın yollarını ve hatta onun yüreğini bulabilirsin. Ama dayanıklı olmalısın ve yüreğinde kararlılıkla şöyle söylemelisin. Tanrım, iyiliğini ve sevgini hissetmesem bile senin iyi olduğuna ve beni sevdiğine iman ediyorum.